Localhost fenomeninden herkese merhaba. Bugünkü videomuzda P H P içinde küçük bir kütüphane kullanarak P D F dokümanları oluşturacağız. Kullanacak olduğumuz kütüphanenin adı T C P D F. GitHub'tan rahatlıkla indirebilirsiniz. Öncelikle kütüphaneyi P H P dosyamıza include ediyoruz. Şimdi yeni bir P D F dokümanı oluşturuyorum. Şimdi de doküman detaylarını tanımlayacağız. Mesela yazar, sayfa başlığı veya header, footer olacak mı, bunları belirleyeceğiz. Sayfa detayları dışında isterseniz font tanımlayabilirsiniz. Default fontları kullanmak istemezseniz herhangi bir fontu fonts klasörüne atarak kullanabilirsiniz. Aynı fontun kalın olanını kullanmak için de bir tane daha tanımlıyorum. Şimdi de add page diyerek sayfa oluşturacağız.
Şimdi sayfamızı H T M L olarak tasarlıyoruz. Benim önerim tasarımı bloklara bölmeniz. Hem daha sonra düzenlemeniz daha kolay olur sizin için. Bu şekilde bir blok oluşturdum. Şimdi bunun fontunu ve detaylarını belirleyerek sayfaya eklemesini yapacağım. Regular olan fontu seçtim. Bu şekilde bu H T M L değişkenini sayfamıza eklemiş olduk. Bunun gibi bir tane de bold ekleyeyim. Sadece font değişkenini bold olarak seçiyorum. Şimdi bir dosya da oluşturmamız gerekiyor. File, o anki saati, zamanı alalım. Şimdi çıktı olarak isterseniz o an ekranda da gösterebilirsiniz veya, e, F T P'deki yani sunucunuzdaki bir klasöre de yazdırabilirsiniz bu oluşturduğunuz P D F'i. Ben öncelikle tarayıcıda açmayı göstereyim hemen. Output metodunu kullanıyoruz.
Evet, şimdi bir deneyelim bakalım nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi hemen çok hızlı bir şekilde P D F dosyamız oluştu. Dikkat ederseniz üstteki ince, alttaki blok da kalın. Blok blok çalışmaktan kastım buydu. Çok daha rahat edersiniz. Output'u F şeklinde kullandığınızda belirtmiş olduğunuz files klasörüne bu P D F'i kaydeder. Dilerseniz bunu daha sonra e-mail olarak gönderebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.